Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Bir de sizlere fikir olsun diye sulu ıspanak yemeği, bol pirinçli soğanlı ıspanak yemeği yaptım. Şimdi pişti ıspanak yemeğimiz. Sulu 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 yemek sevenler için. Şimdi bunu tabağa alacağım. Bir de ne yapmıştım bugün? Ispanak sarma. 5 dakikada sarma yapmak mümkün artık. Siz de Evde Yemek kanalına gelerek bu tarifleri inceleyip abone olup yapabilirsiniz. Evet, sulu, bol soğanlı, sarımsaklı, salçalı ıspanak yemeği pirinçli severler için de güzel bir fikir olsun diye seçenek olarak gösteriyorum. Bir de şöyle zeytinyağlı yaprak sarması kadar lezzetli ıspanak sarması. Artık 5 dakikada sarma yapmak mümkün. Herkese afiyet olsun. Emeklerim için sizin değerli zamanınızı Evde Yemek kanalına gelerek abone olup beğeni ve yorum yapmanızı bekliyorum. Hoşçakalın. Afiyet olsun.